Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Cartoon Network'un futbol oyununu oynayacağız. Böyle bebek oyunu diye linçler istemiyorum. Atarsanız, atarsanız gerçi atamazsınız zaten. Ee, arkadaşlar turnuva oynayacağım. İki tür turnuva, iki tür turnuva oynayacağım. Kaptan ee, Gumball olsun arkadaşlar. Şöyle. İkinci oyuncu Bugs Bunny. Ee, üçüncü oyuncu Darwin. Bulursak mı? Kaleci de e, dört kalacak arkadaşlar. Böyle sizi belki neşelendiririm diye böyle konuşuyorum. Evet. Biraz ses kısalım ya. Katir mi? Arkadaşlar Katir. Arkadaşlar Katir diyen futbolcu tanıyorsunuz. Like atın, zaten atmayacaksınız. Ama olsun, siz yine de atın. Top bu ikisinin hangisi olsun? Lan. Lan. Arkadaşlar bence bu olsun ya da yok. Bu. Bu. Tamam bu. Arkadaşlar e, oynamayan varsa indirsin. Çok güzel oyun böyle. Özellikle de küçük çocuklar için. Hı. Özellikle küçük çocuklar için özellikle mükemmel bir oyun. Hı. Koş. Koş koş koş. İnşallah hepsi olur. Neyse hızlanırız. Hızlanacağız dedik. Oha, sonuna kadar ıska aldık ya. Hadi Bugs Bunny. Arkadaşlar Bugs Bunny'yi çok seviyorum. Başka başka niye yapmadım? Çünkü Gumball'ı daha çok seviyorum. Onunla hiç gol atamasam da. Evet, gol! Richard, Richard o kuyruğunu çek ha. Arkadaşlar karşı takımdaki şuna dedim. Richard'a. Hop. Hadi oğlum. Hadi bir tane daha. Hadi. Gol. Gol gol gol. Hop. Ah be. Darwin. Oy. Ne oldu lan az önce? Richard gelme. Bak tam atarken alıyorlar ha. Bot oldukları için tam atarken alıyorlar. Hadi Darwin. Hadi bacaklarına güven Darwin. Lan ben niye ona pas attım? Ben Gumball'a atacaktım ya. Hop. Devre arası arkadaşlar iki sıfır. iki sıfır devre arası. Böyle yerleri değiştirerek. Bugs Bunny, Darwin siz koşmaya devam edin. Gumball burada duracak. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Ne oldu ya? Az önce ne oldu abi ya? O değil de hiç.
Hadi Darwin. Ah be. Iska ya. Orada Bugs Bunny ile oynasaydım kesin gol atardım arkadaşlar. Lan. Gol attı. Hadi. Hadi oğlum. Gol. üç sıfır yirmi dördüncü saniye. Evet. Elma topu alıyor. Elma gidiyor. Gumball topu aldı. Darwin'e pas. Darwin şut çekti. Ama hiçbir işe yaramadı. Elma topu getiriyor. Gumball ve diğerleri koşuyor. Richard şut çekiyor. Demir. Demire değiyor. Evet. Evet. Gumball topu elmadan almaya çalışıyor. Darwin de. Olamaz. Evet. Elma gol atıyor ve durum üç bir oluyor. Tabii ki de Türkiye üç, Katar bir. Evet, Gumball koşuyor. Gumball, Gumball kaçırdı. Bugs Bunny devreye girmeye çalışıyor. Topu Darwin almış. Arkadaş, evet maç bitti ve durum üç bir, Türk Türkiye yeniyor. Evet arkadaşlar, Türkiye yendi. Şimdi Sırbistan ile oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunlar bot ya. Yemin ediyorum. Bak karşı takımdaki kişi bu videoyu izliyorsan kesinlikle botsun. Arkadaş, arkadaşlar karşı takımdaki oynayan kişi bu videoyu izliyorsa kesinlikle bottur abi. Ve oğlum oha adamsın gol. Gol! Gumball mükemmel bir gol atıyor sayın seyirciler. Evet. Arkadaşlar bu karakterin adını bilmiyorum da. Evet. Supergirl gidiyor. Gumball topu aldı. Gumball, Gumball. Benten, Benten topu tutmak için hazırlanıyor ama boşuna. Çünkü Gumball şut ve gol! iki sıfır Türkiye yeniyor. Evet arkadaşlar. Gumball yine topu aldı. Gumball gidiyor. Gumball, Gumball. Gumball adamsın. Oğlum bu. Oğlum bu Gumball ne ya? Gol! Gumball üçüncü golünü atıyor. Durum üç sıfır. Ve tabii ki de Türkiye yeniyor arkadaşlar. Sakın çalma, sakın çalım atmayın çünkü yenilmeye hazırlanmanız lazım. Gol! Arkadaşlar çok bağırıyorsam özür dilerim. Neyse. Arkadaşlar bu arada arkadaki ses arkadaki sesi duyuyorsanız kardeşimle bir şeyler açtık. O yüzden. Hadi oğlum. Hmm. Hadi Gumball gidiyor. Gumball, Gumball. Bugs Bunny koşuyor. Bugs Bunny, Bugs, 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 Bugs. Olamaz. Olamaz. Darwin koşuyor. Darwin. Darwin topu alıyor. Alamadı. Bugs Bunny de alamadı. Gol!
Durum dört bir. Evet. Türkiye yeniyor ama yine de üzüldü nedense. beş saniye sonra devre arası. Evet, devre arası kaleler değişiyor. on dakika sonra. Evet. Bu tarafa çok kazandık. Evet. Darwin, Darwin demişim. Gumball topu Gumball topu götürüyor. Supergirl alıyor. Bugs Bunny de ondan alıyor. Kutup ayısı da Bugs Bunny, Bugs'tan alıyor. Takım başkanı gol atıyor. Evet. Darwin, Darwin takım gol değil. Evet. Az önce konuşamadım, pardon. Bugs Bunny'den top alındı. Az önce bu arada ilk dört gol çok güzel gitti ya. Ve dört iki gol. Evet, bitmesi, maçın bitmesine son yirmi dört saniye, yirmi üç oldu. Her zaman değişiyor zaten. Bugs Bunny gidiyor. Bugs Bunny. Bugs, Bugs topu aldı. Darwin'e şut çekti. Çekemedi. Neyse. Kutup ayısı şut attı. Demire değdi. O Darwin, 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 Darwin şu topu alır mısın Darwin? Darwin, Darwin Gumball'a pas atar mısın Darwin? Atamadın ama neyse Darwin. Darwin, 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 Darwin. Oğlum, oha. Evet, dört iki kazan dört iki Türkiye kazanıyor. Bakalım bu sefer kim var? Oo, Japonya. Japonya. Evet arkadaşlar, şimdi Japonya ile oynuyoruz. Arkadaş, arkadaşlar bu arada iki tur oynayacağız. Bu arada iki üç tur oynayacağız. iki üç tur turnuva yapacağız dedik de e, video çok uzun olmasın diye e, sırf iki yapacağız. Çok uzun olursa video yüklenmiyor. Ve ekran dolu kalıyor. Bugs gidiyor. Evet. Darwin, Darwin, Darwin şu topu alır mısın? Gumball şu topu alır mısın? Evet. Evet, dört kola topu attı. Evet. Evet, Gumball gidiyor. Gumball için dondurma yaptı. Maalesef ıska. Evet, Bugs gidiyor. Bugs. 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 Bugs Bunny gidiyor. Bugs. Bugs, Bugs, Bugs. Bugs şut çekiyor. Mükemmel. Gol! Bugs Bunny yine avucunu yiyor. Ve, ve takımını gururlandırıyor. Evet, Gumball, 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 Gumball. Evet. Hadi. Ah be.
Bugs Bunny gidiyor. Bugs. Darwin, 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 Darwin. Darwin. Neyse ki dört gol tutuyor. Evet. Bugs gidiyor. Hani tavşanlar hızlı koşardı lan? Gumball. Gumball. İnşallah iki gol olur. Hayır, hızlandırıcı ama devre arası. Hızlandırıcı boşa gitti arkadaşlar. Ve Japonya güçlü bir, bu Japonya güçlü bir şey ama maalesef ki Hoppa! Darwin, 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 topu alır mısın Darwin? Adamsın Darwin. Ya dört gol topu niye alıyor? Küfürlü bir kanal olsaydım küfür ederdim ama ama günah. Mesela küfür edersem ayvayı yerim. Neyse. Ve Bugs topu atıyor. Gol! Gol gol gol! otuz birinci saniye. Lan otuz bir var lan. otuz bir var bir de. Neyse. Evet. Gumball, Gumball gidiyor. Gumball. O sırada Bugs Bunny. Bu, bu maçı yeniyoruzdur. O sırada o sırada Bugs Bunny. O sırada Bugs Bunny son golü atmaya gidiyor. Tezgah lan bu. Tezgah lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan! Ah be, boşuna sevindik. Oha, ne oldu lan az önce? Evet. Bugs Bunny bu sefer golünü atıyor. Gol! Takımını gururlandıran Bugs Bunny üç sıfır yapıyor. Evet, son on üç saniye. Gumball, Gumball gidiyor. Darwin, Darwin, Darwin topu alır mısın? Darwin koşuyor. Darwin, Darwin. İnşallah hepsi buz olur. Buz kabuğu. Kaleciyi niye etkilemiyor bu? Gumball koş. Arkadaşlar maç üç sıfır bitti ve kupayı biz aldık. İnşallah ger- keşke gerçek hayat keşke gerçek hayatta da olsa bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Bence sevmediniz ama. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni video yakın zamanda gelebilir. Siz bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz.